Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda halı silme yöntemimi sizlerle paylaşacağım. Kabın içerisine sıcak su dolduruyorum. Üzerine bir miktar Arap sabunu ekliyorum. Güzel kokması için bir miktar yumuşatıcı. Beyaz sabun ve lifim var. Hadi bana kolay gelsin. Bu arada şu halının kenarlardaki püsküller tam bir başa bela. Bunların temizliğini de görmüş olacaksınız videoda. Evet, halımı sildim. Bir parça daha var, onu silmedim henüz. Aralarındaki farkı göstermek için.
Beyaz sabunla her yerde olduğu gibi halıda da gerçekten mucizevi bir etkisi var. Hem daha temiz ve daha parlak yapıyor. Zaten evlerinizde hepiniz bildiğiniz bir yöntem halı silmek. Herkesin kendine göre bir silme şekli var. Ama e, benim burada bu videoyu çekmemdeki amaç belki birilerine e, katkısı bulunur ve beyaz sabunun halılar üzerindeki temizliğini de göstermek istedim. Şunu da unutmamak gerekiyor. Evde en çok mikrobu, mikrobu ve pisliği içerisine çeken şey halı. Özellikle bir de çocuğunuz varsa daha fazla dikkat etmeniz gerekiyor halı temizliğine. Halılarımı sildikten sonra balkona asıp tamamen kurumaları için bekleteceğim. Islakken kullanmayacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz lütfen beğenip paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Eğer sizlerin de bilmiş olduğu farklı şeyler varsa, farklı bilgiler varsa benimle paylaşırsanız çok memnun olurum. Hoşça kalın.